Merhabalar sevgili dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Eren Bey, siz de merhaba demek ister misiniz?
Merhabalar efendim, merhabalar, günaydın.
<laughs> E, biliyorsunuz sizler için çeşitli bilgiler edinip e, sizlerle paylaşıyoruz kendi bilgilerimizi. Bugün de Volkswagen'in iki bin yirmi iki yılında Türkiye yollarında satışa sunmayı planladığı Volkswagen T-Cross ve Taigo'yu yakından inceleyeceğiz. Eren Bey T-Cross'u hiç görmedi. Taigo'yu da bir önceki videomuzda ucundan kıyısından görmüştü. Şimdi biraz teknik detaylarına, Türkiye'deki paketlerine ve genel görünümlerine bakacağız. İç hacimlerine bakacağız ve değerlendirmeye çalışacağız. Siz de tabii ki buradaki görsellerle bu konuları değerlendireceksiniz. Hemen Eren Bey, hiç görmediğiniz T-Cross modelini ekrana getiriyoruz ve ilk yorumunuz nedir? Araba kompakt, e, güzel.
Günümüzde her araba birbirine benziyor ama bir Volkswagen'in Dacia Duster'a benzemesi bence pek olmamış.
Arka taraf Dacia Duster'da böyle bir artı vardı ve ortadaki e, stopun bütünlüğü yoktu. Bunda o farklı.
Ya o kadar da aynı yapmasınlar zaten.
<laughs> e, oldukça e, Polo'dan büyük, e, T-Cross'tan, e, T-Roc'tan pardon, T-Roc'tan e, küçük bir araç.
T-Roc'tan.
Yerden yüksek ve şehir içi kullanımının oldukça güzel olacağını değerlendiriyorum. Ben bu araç Türkiye'de çok ciddi satar bence. Hatta zaten önümüz, e, ülkemizde çip krizinin olduğunu düşünürsek oldukça e, hızlı bir şekilde satılacağını düşünüyorum. Bu arada bu araç e, iki bin on sekiz yılında üretilmiş ve Türkiye yollarına iki bin yirmi birde gelmesi düş-, planlanıyorken e, hangi sebeptendir bilmiyorum. Hani ticari sebepler olabilir. Başka araçların e, başka yerlerde daha iyi kar getirmesi olabilir. Volkswagen Türkiye'ye getirmedi. Bu araba aslında eski bir araba. Yani dört nokta bir metre uzunluğunda ve e, bir buçuk metre yüksekliğinde T-Cross. Dolayısıyla e, C sınıfı segmentinde e, Golf'ten biraz büyük gibi gözüküyor. Polo'dan e, büyük ama tabii ki segment olarak S U V olduğundan e, geniş ve aileler için tercih edilebilecek bir, e, evet aynen öyle model.
Arka koltuklarda yatıyor. İleri geri ayarı da var.
Doğuş yetkilileriyle görüştüm ben. E, bugün bir aradım kendilerini. Bu araçlar geliyor mu? Hangi paketlerle geliyor? E, ne oluyor? E, Taigo ile ilgili bilgi alabildim ama T-Cross ile ilgili bilgi alamadım. Taigo ile ilgili aldıklarımı birazdan yine paylaşacağım. Ama iç detaylara baktığımızda Değil mi?
Polo.
Bildiğimiz Polo.
Direkt Polo.
Ee, yine dijital bir klima e, konmuş ama buradaki paket e, R-Line paket. R-Line paket e, genelde lansmanlarda sunuluyor. Hayalet ekranlar bildiğimiz yine Polo. E, direksiyon e, Volkswagen'in iki bin yirmi yılında kullanmaya başlamış olduğu direksiyon. Yine multimedya birebir aynı. Yani Volkswagen arabalarında, özellikle V A G grubu arabalarında bir modele bindiğinizde diğerlerinde yabancılık çekmiyorsunuz. Bu e, tabii ki kişiye göre değişir. E, güzel bir özellik olarak değerlendiriyorum ben. Eren, siz Eren Bey?
Bence de bence de öyle.
Ön tarafı için ne diyorsunuz araba?
Durumu falan direkt T-Roc zaten altı da. Üst tarafta C üçe mi benziyordu? Böyle C üçün bir cross'u mu vardı? Bir şey vardı.
C üç aslında alttaki sis farları ben C üçe benzetiyorum. Oradaki yuvarlaklar onların oradaki normal farına falan benziyor. Hemen e, şuradan bir e, C üç fotoğrafı da alalım ve kenara koyalım diyeceğim.
Zaten
Pek, e, diyebileceğim bir araç ama sanki küçülmüş bir Dacia Duster'a da benzemiyor diyebiliriz. Ama iç tarafı tabii ki Volkswagen'in standardında. Hani orayı şu anda hiç kullanmadık, arabayı hiç görmedik ama ben santim santim anlatabilirim. Yani çok rahat bir şekilde her şeyini kullanabilirim diye düşünüyorum.
evet.
Çünkü bir bütünlük oluşturulmuş durumda araçlarda, oldukça güzel bu özellik. Şimdi de sizin için e, Taigo'yu açalım Eren Bey.
Yakal.
Bu da yeni Taigo. Bu arada e, R yazısı ne anlama geliyor orada?
R-Line.
R-Line paketi, yani bu en üst donanım, L E D farlar, yine şu anda yeni Volkswagen Golf'te olduğu gibi öndeki L E D'in e, birleşimi.
O çok güzel oldu.
Ama muhtemelen e, şimdi ben e, dediğim gibi bugün e, yetkilileriyle de konuştum Volkswagen'in. Bunların paketleri yine e, Lifestyle not almıştım şuraya. Hemen e, notlarımı bir okuyayım. bir nokta sıfır doksan beş beygir e, ve yüz beygir şeklinde, yüz P S ve doksan beş P S şeklinde iki tane motorla gelecek bir nokta sıfırları. Aynı zamanda bir nokta beş yüz elli beygirlik versiyonu da bu aracın olacak. Yine düz ve otomatik vites versiyonları olabilir dediler. D S G kesinlikle gelecek. Yani otomatik vites versiyonları kesinlikle gelecek ama düz e, versiyonla ilgili kesin bir şey söylenmedi. E, Bu araçlarda yine iki bin yirmi iki yılının her ikisi de ilk çeyreğinde, yani Mart ayında, Nisan ayında yollarda olacak, Türkiye'de satışa sunulacak şeklinde bilgiler aldım. Dolayısıyla bununla ilgili biraz daha fazla bilgim var. E, bu e, lansmanda kullanılan R-Line paket olduğu söylendi. Hemen onların paketlerini de şuraya not almıştım ben. E, artık biraz birbirine karıştı da bu işler.
Yazıyor. Lifestyle R-Line.
Hı hı. Aynen. Ee, yine yetkililerden aldığım bilgiye göre de üç ayrı pakette gelecek. Şu anda da zaten Polo'da da aynı e, paketi görüyoruz. Life girdi hayatımıza. E, Life, Style ve R-Line olmak üzere üç farklı donanım seçenekleriyle gelecek. E, donanım seçenekleriyle ilgili detaylı bir broşür elde edemedim e, sevgili dostlar. Ama e, muhtemelen e, Bunların da e, Polo'ya benzer donanımları olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi değerlendirelim bunun yakışıklılık durumunu e, T-Cross'a göre.
Pardon.
Polo da öbüründen de küçük mü acaba e, yoksa değil mi bilemedim. Jantlar falan güzel.
R-Line zaten
Hı hı. Standart değil mi? Arkada difüzörler var.
style, gelmez o. Life paketi, style pakette gelmez o büyük ihtimal.
Değil mi? Ama yine de alüminyum alaşımlı jantı e, standart olarak Volkswagen koyuyor.
Şey çok güzel oldu ama en boş paketlerin bile artık hayalet ekran falan var Volkswagen'lerin. Polo, Polo'da var mesela.
Evet, Polo öyle. Bunda da bütün e, tanıtımlarda hayalet ekran. Umarım e, Life paketinde de olur.
Gelsin, güzel gözüküyor.
Polo'da ve Golf'te de e, standart olarak hayalet ekranımız e, var. Oldukça güzel. Vites kolu e, Golf'te gördüğümüz küçük e, vitesten değil. R-Line paketi olmasına rağmen. Torpido hiç yabancılık çekmeyeceğiniz Polo.
Yine
<laughs> Bunda da e, direkt aynı platformda üretildiği için e, bu araçlar aynı multimedya ekranı, aynı e, kullanım panelleri ama e, keyifli. R-Line paket ve el freni mekanik e, bu arada o da dikkatimizi çekti. Elektrikli el freni yok. Elektrikli şey anahtarsız çalıştırma var ama onu gördüm. İkisini şöyle bir yan yana koyalım. E, verilerini, e, teknik verilerini en azından e, donanım özelliklerini yapamasak da teknik verilerini bir karşılaştıralım. Ne dersiniz Eren Bey? Hangilerini alacağımız konusunda şöyle bir yan yana koyalım fotoğraflarını.
Taigo daha agresif.
Hemen bir e, durduruyorum. Sol taraftaki, yani bize göre sol ekranda sağda kalmış olacak. Taigo sağ taraftaki T-Cross, üstüne de yazdık zaten. <laughs> ee, hemen ufak ufak oynatalım. Ee, yoldaki aks mesafesi bir yedi yüz elli ve bir yedi yüz altmış, yani neredeyse aynı. Yükseklik bin dört yüz doksan üç ve bin beş yüz seksen dört milimetre. Yani T-Cross azıcık daha yüksek gibi gözüküyor.
Taigo daha güzel ya.
Taigo daha uzun e, bu arada. Hemen çok az bir şey geri alırsak e, bu uzunluk ne işe yarar? Yol tutuşunu daha güzel hale getirebilir diye düşünüyorum ben.
Kaç milimetre?
Ve daha e, şey gibi e, yüz milimetre. <laughs> yüz altmış, yüz sekiz, iki yüz altmış altıdan yüz sekizi çıkarın matematik hocası.
E bir tık kasa tipi bir tık Lamborghini Urus'a benziyor ama.
Yani şeyden, Taigo'dan bahsediyoruz değil mi?
Coupe S U V evet.
Evet. Yani kupe S U V arka kapısı yokmuş gibi ama var e, şeklinde. E, bir, e, şu ana kadar benim gönlüm Taigo'dan yana oluyor. E, bugün tabii not da bıraktım. Umarım e, şey olur, e, imkan olur. Araçları da gelir gelmez bir kullanmak için talepte bulundum. E, bakalım olursa e, dostlarımızla direkt paylaşıyor olacağız.
Yine önden baktığımızda led farları ve bir far bütünlüğü, sis farları Taigo'da hala e, bana çok şık geliyor. Diğeri biraz daha hakikaten siz söyledikçe Duster'ı da düşünüyorum <laughs> biraz e, oluyor gibi ama bunda ortada led farda yok.
Bayağı.
E, bütünleşmiş var mı yok mu onu da tam anlayamadım.
Yok yok.
Yok gibi. E, krom bir e, çıta oluşmuş var gibi.
Taigo'ya çok yakışmamış bence.
İkisi de R-Line paket bu arada. Sis farları falan e, o şey değil miydi? Led değil miydi? E, yaktı az önce ama beyefendi.
Ya.
E, zaten şöyle hani ben biraz konuştum. Bunlardan hangisi daha üst sınıfta oluyor şeklinde.
Hı hı.
Taigo'nun e, bir üst sınıfta olduğunu söylüyorlar. Yani, yani sıralayacak olursak T-Roc, Taigo, T-Cross ve Polo şeklinde e, gelecek.
T-Roc'tan altta. Ne farkı var ki acaba T-Roc?
Her ikisi de T-Roc'tan altta zaten.
İşte taigo niye altta?
E, küçük boyutlar.
İçi de Polo. Hmm. Taigo o zaman bir tane aldık bana.
Yani e, bakacağız. iki bin yirmi üç yılında bir araba değişikliği düşünüyoruz. O zamana kadar da zaten bu video incelemelerini iyice yapmış olacağız ve seçeneklerimiz çoğalacak.
Oo.
Şimdi hemen buna e, atlamayalım Eren Bey.
yirmi üç bekleyemem.
Bekleyeceğiz. yirmi üç, iki bin yirmi üç, hedef iki bin yirmi üç. <laughs> Yine e, aynen içerisi e, bildiğiniz e, şu anda Polo'da gördüğümüz, Passat'ta gördüğümüz aynı konsol, aynı çalıştırma düğmesi, aynı vites kolu.
Passat'la. Sürüş modları var bu arada arabada.
E, hangisinde hemen bakalım.
Taigo'da yani gösterdi Taigo.
Şu anda
Taigo değil mi bu?
Taigo, evet. Zaten e, şey T-Cross bu bu arada. E, bu Taigo. Taigo'ya baktığımızdaki e, iki bin yirmi Hı?
Durduracağım, durduracağım ben. Durduracağım.
Evet, sürüş modu var.
Sürüş modları var.
Evet, sürüş modları var.
Güzel tatlı bir araba.
Start stop var. Park asistanı iptal, e, park yardımcısı var gibi, otomatik park var gibi.
Tamam, onları
Ama tabii e, Türkiye'ye gelen versiyonları için bunları e, tam da garanti edemiyoruz. iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde Türkiye yollarında olacak e, Taigo ve T-Cross modellerini sizler için inceledik. Biz içlerinden Taigo'yu beğendik. Siz hangisini tercih edersiniz?
yorumlarda belirtin.
Yorumlara bekliyoruz. Yorumlara gelin.
Zaten Taigo'dan başkasını beğenmezler herhalde, öyle düşünüyorum ama. Gerçi bir de şimdi paralarını bilsek, bütçeyi bilsek ona göre belki bir fiyat performans seçimi yapabiliriz ama dış görünüş ve iç görünüş olarak kesinlikle Taigo iki sıfır önde yani.
Evet. Görür görmez, e, Türkiye'ye gelir gelmez, öğrenir öğrenmez hemen paylaşacağız. Gerek yeni bir videoyla, video ile veya e, bu videonun altında yorum yazaraktan.
Ama bir bakarsınız aradaki elli bin lira fark birinin vergi diliminden düşürür. Bir gelir iki yüz kırk bin liraya, diğeri üç yüz seksene çıkar. O zaman dersin ki Duster'ım olsun. Ya şey pardon, T-Cross neydi o?
Doğru, motor aynı, şanzıman aynı. Ama S U V sınıfında iki tane yeni modelle girmiş oluyor Volkswagen. Bu durumda çok ciddi bir S U V yelpazesi oluşmuş oluyor. E, Taigo, T-Cross, T-Roc, Tiguan, Touareg derken beş çeşit e, bir S U V'si olmuş oluyor.
Bayağı özellik var bu arada.
Sevgili dostlar, yirmi yedi Aralık e, itibariyle hedeflemiş olduğumuz bin aboneye ulaşmış bulunuyoruz. Bunun için ilginize çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, hep birlikte olmak inanılmaz bizi mutlu ediyor. Sizlerle bilgi paylaşıyoruz. Siz bir şeyler soruyorsunuz. Biz onu araştırıyoruz, öğreniyoruz. Sizlere sorup bir şeyler öğreniyoruz derken gerçekten güzel bir aile olmaya başladık. İlginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım e, diğer izleyenler, şu anda abone olmadan izleyenler de bizi beğeniyorlardır. Eğer beğeniyorsanız lütfen abone ol butonuna basarak destek olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Bildirimi de açın.
Bildirimleri de açın, onu söyleyemeyecek kadar acemiyim. Evet, e, sağlıcakla kalın. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.